Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Evet, uzun süredir Minecraft oynayacağım. Yusuf'la konuşuyordum. Hatta toplulukta en, en çok o seçildi. Yani oynayacaktım. Unuttum. Şunu huzurlu. Son çıldırmıştım arkadaşlar. Ya dört tane elmasım var. Bir tane daha elmas bulsam şeyi alacağım. Yani kask yapacaktım. Şimdi elması buldum. Zombi, bebek zombi koşuyor. Yarım kalbim var. Elması o kadar çok aradım ki. Hemen oyunu durdurdum. Oyunu huzurlu yaptım. Elması aldım. Ondan sonra hemen yandaki lavda öldüm. Envanteri koru yaptım. Hadi. Hayır, suyum gitti. Bekleyin arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, geri geldim. Kapayın artık ya. Duyuracağım ya. Al işte, al su kovam da gitti. Git. Salak zombi. İnşallah suyumu alabilirim. Yer Allah'tan çok uzakta ölmedim de. Hayır ya, nasıl ya, nasıl çalışmadı ya Emelci? O hangi kıyar? Kesin iskelet var ya, kesin. Rafta kapkaran. Oğlum. Hayır. Gelin gelin. Gelin, karanlık diye sizi göremiyorum. Gelin şuraya. Gelin mi? Bir aydınlık olan bir yere gelin de o zaman size ne yapacağımı biliyorum. Gelin. Gelin.
Dur bekle. Gel şuraya gel. Gel al yolda göstereyim. Gel gel. Şu Aydın abi gelsene. Hayırdır oğlum sana? Hayırdır? iki ve bir atıyorum. Hayırdır oğlum? Deli diyorlar ya. Yeter. Yeter artık, yeter. Oha kaç kişi? Ne oldu lan? Hı? Allah Allah. Ha deli olacağım. Oğlum yeter yeter. Yeter artık. Artık yeter ay. Uf. Evi onarıp geleceğim. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ben salak gibi videoyu başlatmayı unutmuşum. Evet. Malım. Bu arada zorluğu normal yaptım. Tam videoyu durduracaktım. Üf. Ya yürü git ya.
Ya. Ya. Yes yaptım. Sıcı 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 sıcı. Arkadaşlar ben artık lüks yöntemlere başlayacağım. Bundan sonra bir zombi falan eve girmeye çalışırsa. Çok karanlık oldu ya. Ne ben ne indirim geldi. Hayır. Hayır. Buradan aldığım her lavı buraya şey yapacağım. Buradaki lavı tamamen yapacağım. Arkadaşlar ben bunu bayağı bir süre yapacağım. O yüzden videoyu durduruyorum. Yaptığım zaman görüşürüz. Hayır, hayır, hayır. Kaydı açayım derken ölüyordum. Evet arkadaşlar, ben burada bayağı şey ne bayağı diyorum ya.
Ya Emin ne niye bir tarafından öldürüyorsun? Arkadaşlar siz benim dediğime bakmayın. Bir iki üç dakika uğraştım, dedim ki ya burada hayır çıkmıyor dedim. O yüzden yer değiştireceğim. Birazdan şu yandaki büyük lav şeyi var, oradan alacağım. Öncelikle buradan su almaya geldim. Ya malı gördünüz mü? Su almamış ya. Neyse önce şu taraflardan şöyle bir. Hayır. Bebek zombi var. Bak ileri. Ya. Haha. Hayır. Şimdi buradan aldığım lavları oraya değil de. Yürü git, yürü git. Artık gel. Şunu. <laughs> Arkadaşlar çok özür dilerim. Buradan bir şey yapmak istiyorum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorum bu yani çok büyük bir hile. Ama ölmemek için yaptım bunu. Yoksa ben de istemezdim hile yapayım. Niye?
Şu kenarları arayacağım ilk. İlk kenarları arayacağım. Burayı da şöyle alalım. Şöyle al şuradan. Neyse ben burayı baya bir yapacağım, öyle geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bayağı bir aldım. Hatta yetmedi. Buralardakini alınca buradaki şu oluyor diye böyle geri kapatıyor diye direkt buradaki lavın içine attım. Şöyle geç şuraya. Şunu al, şunu kır. Şunu al. Lan. Lan. Yanlış görmüyorum herhalde. Oha. Oha. Lan gerçekten. Oha. Lava gidecek zannettim. Bana koy. Şu bunları asla alamam. Hayır, ben bunları nasıl alacağım? Ya. Hayır. Bu blok gelmiyor bana. Varmış burada, o yüzden gelmiyormuş. Şey gelmiyor zannediyorum. Biliyorum çok büyük.
Allah'ım yeter. Bekleyin, bulup geleceğim, bulup geleceğim. Bulup geleceğim oraya. Evet, bulmak hiç de kolay olmadı. Arkadaşlar şimdi daha demin açtığımı doldurdum canım dolsun diye. Ya orada nasıl bak. Böyleyim, yanıyor ya. Hayır, hayır. Ya, ya. Ya yeter, yeter. Şunu alayım, lavın içine düşeyim. Alamadan öldüm. Alamadan öldüm. Arkadaşlar çok kesin bak, kesinlikle şey diyorsunuzdur. Yalan atma hiç boşuna. Niye insanları kandırıyorsun? Yaratıcı da gidiyorsun diyebilirsiniz. Bakın aradım. Ama yol artık ezberimde. İnşallah elmas oradadır. Abo burada bir de su da yok. Lava atlayacağız az önceki gibi. Dedim daha iyiydi. Ya yanma bit artık. F. Pek. Annem bir şey dedi, ona gittim. Bir şey olmaz. Evet. İyi o zaman. Neyse ben bir şu seti onarabiliyor mu ki? Bekle, bir seti onarmayı deneyeceğim. Acaba böyle bir şey var mı? Yoktur ki böyle bir şey. Ben gideceğim şimdi. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.